Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi e, EBOB problemlerinden sonra ekok problemlerindeyiz. Yani yedinci soru tipindeyiz. E, bu sefer küçük parçalardan büyük eş parçalar elde ediliyorsa, yani küçük parçaları birleştirip daha büyük bir eş parça elde ediyorsam burada ekok kullanmam gerekiyor. Bu ifade hani bir kat mevzusu var. Şimdi ilk uygulamasına bir bakalım. Diyor ki Mustafa Bey kızı Beren için genç odası takımı almak üzere mobilya mağazasına gitmiştir. bin yedi yüz lira ödemiş, sonra bir tutar kalmış. Bu tutarı bin beş yüz lira mı iki bin dört yüz liralık taksitlerden birini tercih edecek. Demek ki bu ifade, yani son kalan para bin beş yüz ve iki bin dört yüz liraya tam olarak bölünebilen bir ifadeymiş. Ama yüksek bir ifade tabii, bin beş yüz ve iki bin dört yüzün bir katıymış. Hemen geldim ben bin beş yüz ve iki bin dört yüzü e, ekokunun ne olduğunu, yani bu arkadaşın e, en küçük ortak katının ne olduğunu, ne ödemesi gerektiğini bulmaya çalışıyorum. Şimdi ikisi ikiye bölündü. Bu ifade ne oldu? yedi yüz elli. Bu ifade ne oldu? bin iki yüz oldu. Şimdi yine ikiye bölünüyor. Bunu ikiye böldüm. Burası üç yüz yetmiş beş. Burası altı yüz oldu. Bu hala ikiye bölünüyor. Ekok'ta diyorduk böl, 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 böl. bire kadar böl. Bu ifade ne oldu? üç yüz oldu. Hala ikiye bölünüyor. Bu ifade ne oldu? yüz elli oldu. Hala ikiye bölünüyor. Doğru mu? Bu arkadaş ne oldu? yetmiş beş oldu. Şu an ikiye bölünmüyor ama ikisi de üçe bölünüyor. Peki üçe böldüğümde burası yüz yirmi beş. Burası ne yaptı? yirmi beş. Şu anda e, üçe bölünen başka bir şey var mı? yirmi beş bölünmüyor ama e, yüz yirmi beş de bölünmüyor. O zaman beşe böldük. beşe böldüğümüzde bu yirmi beş, bu ifade de beş yaptı. beşe böldük bir, beş yaptı. Bir kez daha beşe böldüğümüzde bir yaptı. Evet, şu iki ifade bir olduğunda sıkıntım kalmıyordu. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, on altı, otuz iki. otuz iki çarpı üç doksan altı. E, doksan altı ile neyi çarpmamız lazım? yüz yirmi beşi çarpmamız lazım gençler. E, bu ifadeyi hani bulmak için en azından. Peki doksan altı çarpı yüz yirmi beş ne yapar? Hemen bir bakalım bu ifadeye. Şimdi bu doksan altı ifadesi şöyle bir şey yapabiliriz. yüz eksi dört çarpı yüz yirmi beş yaptığımda dedim ki bu arkadaş on iki bin beş yüz eksi yüz yirmi beş çarpı dört ne yapar? beş yüz. Evet, on iki bin olduğunu görüyorum. Değil mi? on iki bin. Tabii bu on iki bin ne? bin yedi yüz lira peşinatı ödedikten sonra kalan tutar. Çünkü bu on iki bin lira parayı bin beş yüz lira taksitle mi ödeyeyim diyor, iki bin dört yüz lira taksitle mi? Bir de bin yedi yüz lira artı peşin ödediği para vardı. Demek ki bu genç odasının parası neymiş gençler? on üç bin yedi yüz liraymış. Yani cevabımız ne olacak? A seçeneği oldu. Şimdi hemen devam edelim. Diyor kenar uzunlukları on iki ve otuz sant, yirmi santim olan dikdörtgen biçimindeki fayanslar kullanılıyormuş. Kare şeklindeki bir zemin oluşturulacakmış. Buna göre zeminin bir kenar uzunluğu neymiş diyor. E o zaman gençler ben bir kere on iki ile yirmi bu ifade ufak ufak parçalardan büyük bir kare parça oluşacakmış.
Şimdi on iki ile yirmiyi mesela ikisini de aynı anda içerebilen bir uzunluk arıyorum. Şimdi burada hepsi ikiye bölünüyor. Peki böldüğümde burası altı, burası on. Hala ikiye bölünüyor. Bu arkadaş üç, bu arkadaş beş. Bu sefer üçe bölünen var bir, bir de beşe bölünen var bir. dört kere üç, on iki çarpı beş, altmış. Demek ki o karenin bir kenarı altmış mıymış? Zaten bana o ifadeyi sormuyor mu? Yani buradaki birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Şimdi ikiye geldim. üç tane lambam var. beş var, on var, on sekiz dakikada bir yanıp sönüyor. Tekrar üçü birlikte ne zaman yanar diyor. E, üçü birlikte üçünü de kapsayan en küçük bunların katında yanacaktır. Yani ekokta yanacaktır. Peki bu ifadeye göre ikiye bölünen var beş, dokuz. Daha ikiye bölünen yok ama üçe bölünen var üç. Hala üçe bölünüyor bir. Peki bir de beşe böldüğümde şunlar da bir, bir yaptı mı? iki kere üç altı, on sekiz, on sekiz çarpı beş doksan. Demek ki doksan dakika sonra üçü aynı anda yanacaklardır diyorum. Şimdi geldim üçüncüye. Diyor ki bir çiçekçi elindeki gülleri üçerli, beşerli, altışarlı. Ha, şimdi elinde bir çiçek var. Dedim ki çiçek sayısı adeti A olsun. Üçerli yaptı. üç x iki gül arttı. Sonra beşerli yaptı. Yine iki gül arttı. Bir de altışarlı yaptı. Yine iki gül arttı. Çok güzel. Şimdi bir kere şu ifadede her taraftan gençler ikiyi çıkardığımda bak ikiyi çıkartayım, şurayı bir rahatlatayım. E bu ifade ne oldu? A eksi iki oldu. Peki burası ne oldu? üç x oldu. Burası ne oldu? beş y oldu. Burası ne oldu? altı z oldu. Bu ifade üç, beş, altının en küçük ortak katı olacak. Çünkü üçüsünü de kapsaması gerekiyor. üç, beş, altı ifadesine baktığımda altı ifadesi ikiye bölündü üç. E, ikiye bölünen yok, artık üçe bölünen var bir. Bir de burası beşe bölündü bir. iki kere üç altı, altı kere beş ne oldu? otuz. Peki otuz ifadesi neye eşit? A eksi ikiye. Değil mi? Yani bu a eksi iki ifadesi otuz ise gençler hemen kenarda şöyle bir halledelim. Eksi ikiyi karşıya attığımda demek ki o iki kalanlarını vermesi için en az kaç gül olmalıymış? otuz iki gül olmalıymış dedik. Şimdi bize bir şekil vermiş. Önce o şeklin ne olduğunu, ne anlama geldiğini bir tanımlamaya çalışalım. Şimdi gençler bu ifadeye baktım, kırk var, elli var, değil mi? Bu ifade böyle böyle gidiyor. Şimdi her biri bir boşluk var. E burada elli var. Peki buradaki boşluk şuraya kadar olan kısmında otuz altı ifadesi var. Şimdi otuz altı, otuz boşluk altı. Burada kırk on diye gitmiş. O yüzden gençler yukarıda ellinin katı, aşağıda ise otuz altının bir katı olması gerekmiyor mu? Çünkü o parçalarla beraber, e, halloluyormuş. Peki buna baktığımda hemen dedim ki her tarafı bir ikiye böldüm. Burası yirmi beş, burası on sekiz. ikiye bölünen var dokuz. üçe bölündü üç, üçe bölündü bir, beşe bölündü beş, beşe bölündü bir. bire kadar gittik. dört, on iki, otuz altı, yüz seksen çarpı beşten evet x'in en az ne olması gerekiyor gençler? dokuz yüz olması gerekiyor dedik. Şimdi hemen, e, ifademizin, konumuzun pekiştirme sorularına başlayalım.
Evet, şimdi birinci soru gençler pekiştirme testimizin diyor ki bir özel öğretim kursunda öğrencilerin tamamı on sekizer kişilik ya da yirmi beşer kişilik gruplara ayrılabiliyor. Bu özel öğretim kursunun mevcudu en az kaçtır? Yani diyor ki mevcut var, on sekizi de bölebiliyorum, yirmi beşi de bölebiliyorum. Demek ki bu mevcut on sekiz ile yirmi beşin bir katı olmalı. Yani on sekiz ve yirmi beşin ekoku nedir diyor bana, çünkü en azı sormuş. Hemen başlayalım şimdi. Bir kere on sekiz sayısı ikiye bölünüyor. Burası dokuz. ikiye bölünen bir sayı kalmadı. O zaman burası üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. yirmi beşi beşe böldüm beş. beşe böldüm bir ifadesi olduğunu gördüm. iki kere üç altı, on sekiz, doksan, doksan çarpı beşten dört yüz elli olduğunu net bir şekilde görüyorum. Bu kursun mevcudu gençler. Birinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, ikinci soruyu bir anlayalım. Tarım Kredi Ofisi'nde bulunan bin kilogramlık aşurelik buğday var. En az kaç kilogram, yani belli bir kısmını dağıtacağım. Ondan sonra kalan buğdayların tamamını da otuz iki ve kırklık çuvallara koyarak satabileceğim. Yani demek ki bir ürünün bir kısmını sattıktan sonra geriye kalan sayı otuz iki ile kırkın bir katı olması gerekiyor. Çünkü otuz iki ile kırka tam olarak bölünebilmesi gerekiyor. Peki bu ifadeye göre hemen dedim ki otuz iki ve kırk ifadesinin bir katı olmalı. Şimdi burada ikiye bölelim bir kere ortak olarak. Burası on altı, burası yirmi yaptı. ikiye bölünüyor. Burası sekiz, burası on yaptı. ikiye bölünüyor, dört yaptı, beş yaptı. ikiye bölünüyor, iki yaptı. ikiye bölünüyor, bir yaptı. beşe böldüm, bir yaptı. Şimdi dört, sekiz, on altı, otuz iki, otuz iki çarpı beş ifadesine göre yüz altmış e, kilogram, değil mi? Kilogram bu ifade. Evet. Şimdi bir kere e, bu ifadeye baktığımda e, en az kaç kilogram dağıtacağım? Bir kere yüz altmış kilogram oldu. Şimdi bire yaklaştırıyorum. yüz altmış çarpı altı ifadesine baktığımda bunun dokuz yüz altmış kilogram olduğunu, yani yüz altmış nasıl otuz iki ve kırka bölünüyorsa dokuz yüz altmışın da ben otuz iki ve kırka bölündüğünü biliyorum. Peki bin kilogram vardı. O zaman bin kilogram olduğu için ne yapmam gerekiyor? Bu bin kilogramdan dokuz yüz altmışı çıkardığımda ilk başta ne kadar satmam gerekiyormuş? kırk kilogramı satmam gerekiyormuş. İkinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Üçüncü sorumuzda Aysu kalemlerini altılı, dokuzlu, on beşerli. Hepsinde beş kalem artıyor. Dedim ki Aysu'nun kalemi A olsun. Altılı saydık, beş kalem arttı. Dokuzlu saydık, beş kalem arttı. on beşerli saydık, beş kalem arttı. Tamam, bu ifadeleri söyledik. Hemen diyoruz ki biz burada her taraftan bir beş çıkartalım mı? Eksi beş, eksi beş, eksi beş, eksi beş. Peki bu ifadeye göre A eksi beş ne oldu? Şuradaki altı, dokuz ve on beşin nesi olmalı gençler?
Ekoku olmalı. Şimdi bu ifadeye göre dedim ki altı, dokuz, on beş. Her tarafı böldüm. Önce neye bölüyorum? ikiye bölünüyor. Böldüm üç. üçe bölünüyor bir, üç. üçe bölünüyor bir. Pardon, şurada üçe bölünen on beşti vardı. Bir daha baştan bakalım. Karışmasın ortalık. altı, dokuz, on beş. Bir kere ikiye bölündü üç. üçe hepsi bölünüyor abi. Bunu böldüm. Bir daha üçe bölünen var bir. beşe bölünen var bir. altı, altı kere üç, on sekiz. on sekiz çarpı beş ne yaptı? doksan. Peki bu a eksi beş ifadesi neymiş? doksanmış. Demek ki a ifadesi neymiş gençler? doksan beş olacaktır diyorum. Üçüncü sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Dördüncü sorumuzda diyor ki bir eğlence merkezinde kırk sekiz, altmış ve seksen saniyede bir ışık vermekteymiş. Bu lazerler ilk ışık verdikten kaç dakika sonra üçüncü kez yine birlikte ışık verirler? Bir kere ilk, e, ilk kez ışık verdikleri saati, dakikayı, saniyeyi neyse artık onu bir bulalım. Şimdi dedim ki burası kırk sekiz, burası altmış, burası seksen saniyede bir yanıyor. Hemen geldim bunların en küçük ortak katlarını bulayım. Burası ikiye bölünüyor kırk, burası otuz, burası yirmi dört. Hala ikiye bölünüyor, burası on iki, burası on beş, burası yirmi. ikiye bölünen hala altı, on. ikiye böldüm üç, beş. üçe böldüm bir, beş. beşe böldüm bir, bir. dört, sekiz, on altı, kırk sekiz. kırk sekiz, e, çarpı beş ne yapacak? iki yüz kırk değil mi? iki yüz kırk. Birincisi yandı. İkinci yanına kadar bir kere iki yüz kırk geçiyor. Buradan hani birinci şöyle söyleyeyim. Daha doğrusu hani şekli düzgün çizelim de. Dedim ki şurada birinci yandı. İkinciye gelene kadar bir iki yüz kırk saniye geçti. Ee, üçüncüye gelene kadar bir iki yüz kırk saniye geçti. En son hani burada beraber yandılar. bir, beraber iki, beraber, e, ne diyor? İlk kez. Bundan sonra bir, iki, üçüncü de burada olacaktır gençler. Burada da iki yüz kırk var. Peki toplam yedi yüz yirmi saniye yaptı. yedi yüz yirmi saniyenin, e, ben ne olduğunu biliyorum? on iki dakika olduğunu biliyorum. Yani dördüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Beşinci soru, uzunluğu kırk beş santim, genişliği yirmi santim olan fayanslar yan yana getirilmiş kare şeklinde bir odanın tabanı döşenmiştir diyor. Bu odanın bir kenar uzunluğu beş metreden, yani, yani buraya göre baktığımda, e, bu odanın bir kenarı beş yüz santimden büyükmüş, değil mi? En az, e, kaç adet, e, fayans kullanılmıştır diyor bana. Şimdi gençler, pardon. Şimdi bu ifadeye baktığımda ne var? Onu bir düşünelim. Şimdi uzunluğu kırk beş ve genişliği yirmi santim olan bir fayans varmış. Yan yana getirilmiş. Ee, tabii bu bir kare oluşturacağı için, e, aynı zamanda hem kırk beşe hem de yirmiye bölünebilen bir ifade olması gerekiyor. Şimdi bu yani, e, en azından kırk beş ile yirminin katı olması gerekiyor. Ama bunlar hep santim cinsinden. E, bulduğumuz ekok Eğer beş yüz santimden küçükse bu ekok katlaya katlaya gidip beş yüz santimden büyük olduğunu bir göstermemiz gerekiyor. Yani hemen ilk önce dedim ki kırk beş ve yirmi ifadesine baktığımda hemen bu ifadeyi bir ekokunu bir alayım. Burada ikiye bölünen ifade var on. ikiye bölündü. Bu ifade ne yaptı? beş. Şu an üçe bölünen var. Bu ifade on beş. Hala üçe bölünüyor beş. En son beşe böldüğümde bir, bir. Ne oldu? dört, on iki, otuz altı, yüz seksen ama yüz seksen değil. beş metreden büyük olduğunu biliyorum. Demek ki yüz seksen bu ifadelere bölünüyorsa bunun bir yüz seksen fazlası ne yaptı? üç yüz altmış, hala beş yüz santimden büyük değil. O yüzden bir yüz seksen daha koyduğumda dedim ki burası beş yüz kırk santimlik bir kare oluşturuldu. Peki bu karenin bir kenarı beş yüz kırk çarpı beş yüz kırk, karenin alanı bu. Peki dizeceğim fayanslar neymiş gençler? kırk beş çarpı yirmi ifadesini yazdığımda e, bu ifadeye göre beş yüz kırk bölü, e, kırk beş ifadesi yirmi yedi. beş yüz kırkı yirmiye böldüğümde değil mi? Şurası on iki, burası ifade tamam. Bu yirmi yedi, bu on iki. yirmi yedi çarpı on iki ifadesi ne yapacak? üç yüz yirmi dört yapacaktır. Beşinci sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, şimdi altıncı soruda üç, dört ve beş santimlik prizma var. Bunlar yan yana geliyor. Bir küp oluşturuyor. Kaç tanesi diyor, e, bir araya geldiğinde tam bir küp oluşturur? E, tabii burada bir ekok ifadesi var ve bir hacim, e, muhabbeti var. Şimdi bir kere, e, oluşturacağım küp bir kenarı ne olmalı? Kesinlikle üçünde, dördünde, beşinde katı olmalı ki üç kenara da uyum sağlasın. Şimdi burada ikiye bölünen ifade var iki. Bir daha ikiye bölündü bu ifade bir. Şu an üçe bölündü bir. Bir de beşe bölünen bir ifade var bir. dört, dört kere üç on iki. on iki çarpı beş altmış. Bu küpün bir kenarı. Peki küpün bir kenarıysa küpün hacmi bu değil mi? Peki içerisine koyacağım e, prizmaların hacmi de üç çarpı dört çarpı beş değil mi? Şimdi bu ifadelere göre altmışı üçe böldüm yirmi. altmışı dörde böldüm on beş. altmışı da beşe böldüm on iki oldu. Yani yirmi çarpı on beş çarpı on iki ifadesine göre ne yapar gençler? Burası, e, üç yüz, üç yüz çarpı on iki, üç bin altı yüz olarak karşıma çıkar. Altıncı sorumuzun cevabı da D seçeneği oldu. Yedinci soruya bakalım gençler. Diyor ki Şeyma'nın misketlerinin sayısı yüz otuz ile yüz altmış arasında. Şimdi ifadeyi bulacağız sonradan da, e, yüz otuz ile yüz altmış arası değilse bir takım hamleler yapmaya başlayacağız. Şimdi Şeyma misketlerini dörder sayınca üç misketi kalmış. Dedim ki Şeyma'nın misket sayısı Ş diye gösterelim. Şimdi dörder, e, saydığımızda üç misketi kalmış. Yedişer saydığımızda ise altı misketi kalmış diyorum. Şimdi bu ifade şeyi bulmak için şu eşitliğin her tarafını, yani hem buraya hem buraya hem de buraya öyle bir sayı ekleyeceğim ki E, her taraf mesela bu dört mü? dördün katı olacak. Bu yedinin katı olacak ki ben dördün ve yedinin katını bulmaya çalışacağım. Peki bu ifadeye göre ben ne eklemem lazım her tarafa? Şimdi bak dört x artı üç var. Ben buraya bir ekledim. yedi y artı altı var. Ben buraya bir ekledim. Buraya da bir ekledim. Şu an burası bir ekleyince burası dördün bir katı yaptı mı? dört K dedim. Peki burasına bir ekleyince burası yedinin bir katı yaptı mı? yedi M dedim. Doğru mu? Yani Ş artı bir ifadesine baktığımda dört ve yedi ifadesinin ekoku. Değil mi? Şimdi peki ama bu ifadeye göre yüz otuz ile yüz altmış arasında değil. Şimdi şu dört ile yedi arası, dört ile yedi ifadesi zaten aralarında asal. Yani aralarında asal sayıların ekokları neydi? Bunların çarpımları. Yani dört çarpı yedi yirmi sekiz olmadı. yüz otuz arasına getir. Ee, hemen dedim ki yirmi sekiz beşten çarptığımda yirmi sekiz çarpı beş ne yapar? yüz kırk, tamam, bu araya geldi. Yani Ş artı bir ifadesi yüz kırk sa demek ki burada Şeyma'nın e, misketlerinin sayısı neymiş gençler? yüz otuz dokuzmuş. yedinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. sekizinci soruya bakalım. Arda bilyelerin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde dört torbaya, Fatih ise yedi torbaya yerleştirilmiş. Yani e, Arda'nın torba sayısı dört torbaya ise demek ki e, dördün katıymış bilyelerin tamamı. Fatih'in ise bilyelerin tamamı yedinin katıymış. Şöyle bir şey söyleyeyim. dört x yediye diyeyim. Birer torba değiştirildiğinde, bak bir torba değiştiriyor. Yani bu ifade dört x artı bir oluyor. Bu da yedi y eksi bir oluyor. Değil mi? Birer torba değişti. Şimdi gençler torba sayısı madem hani bu ifade şöyle hatta e, dört torbaya koydu. E, birer torba değiştirdiğinde he, dört torba da değil. Bir torba oraya bir altı olacak o zaman. Şimdi gençler şöyle bir ifade var. Bir kere şu Fatih'in çok düşünmeye gerek yok. Fatih'in torba değişikliğinden sonra yedinin katı olma özelliğini yitirecek. Çünkü bir tane torba verdiği zaman artık yedinin katı değil. yedinin katı olmadığı için Fatih'in bilye sayısı yirmi sekiz olamaz. yedinin katı olma özelliğine bak. Bu yedinin katı değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. E bu ifadeler yedinin katı değil. yedinin katı olma özelliğini yitirdiği için sekizinci sorunun cevabı A. Böyle bir bilye sayısı olamaz diyorum. Evet, dokuzuncu soruya bakalım. Bir kırtasiyede iki farklı silgi bir pakette bulunan adetleri ve paket fiyatları aşağıda tabloda verilmiştir. Bir kere eşit sayıda Mustafa bu A ve B silgilerinden eşit sayıda alacak. Tane olarak eşit olması gerekiyor. Yani bu ifadeye baktığımda şuradaki beş tane ve sekiz tane ifadesine baktığımda öyle bir almam gerekiyor ki ikisinden eşit sayıda almam gerekiyor. Eşit sayıda almam için beş ile sekizin en küçük ortak katı yani sekiz kere beşten kırk olduğunu biliyorum. Bulmama gerek yok çünkü aralarında asal.
Peki buradan kırk almam için beş tanesi otuz beş ise bir tanesi ne yapar gençler? yedi T L yapar. Peki bu arkadaştan kırk tane aldığımda kırk çarpı yedi yaptı artı. sekiz tanesi seksen ise bir tanesinin, e, on T L olduğunu biliyorum. kırk tane aldığımda kırk çarpı ondan iki yüz seksen artı dört yüz ifadesine göre cevap ne yapacaktır? altı yüz seksen T L yapacaktır diyorum. dokuzuncu sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. onuncu sorumuza hemen bakalım gençler. A B C üç basamaklı bir doğal sayı. Ee, buradaki A B C sayılarının ikisinin de ne olması gerekiyor? Şimdi bu A B C, buradaki de A B C ifadesi. İkisi de on, yani ikisi derken A B C sayıları hem on sekize hem yirmi dörde bölündüğü için kesinlikle on sekiz ve yirmi dördün ekoku olması gerekiyor. Peki on sekiz ve yirmi dördün ekokuna baktığımda ikisi de ikiye bölündü. Burası dokuz, burası on iki. ikiye bölündü altı, ikiye bölündü üç, üçe bölündü bir, üç, bir daha üçe bölündü bir ifadesi dört, sekiz, yirmi dört, yetmiş iki olacak. Yani buradaki A B C ifadesinin kesinlikle yetmiş ikinin bir katı olması gerekiyor. Şimdi yetmiş ikinin katlarına, e, bir baktığımızda gençler, tabii, e, üç basamaklı olması gerekiyor. yüz kırk dört ile başlıyoruz değil mi? İşte bir sonrası iki yüz on altı, işte bir sonrası iki yüz seksen sekiz gibi ifade olacak. Nokta nokta en büyük ifade olarak dokuz yüz otuz altı olduğunu söylerim. Çünkü şöyle bir şey yaptım. yetmiş iki çarpı on ne yapar? yedi yüz yirmi. E, iki yüz on altıyı bulmuştuk. Topla burayı. dokuz yüz otuz altı yaptı. Şimdi tabii en büyük değer, e, dokuzlu ifadelerden geleceği için dokuz yüz otuz altı ifadesi aynı zamanda iki yüz seksen sekizde de gelecek. Değil mi gençler? Şimdi, e, bu ifadeye göre toplamları ne yapacaktır? En büyük on sekiz yapacaktır. onuncu sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Ama dediğim gibi bu ifadeleri tek tek de bulabilirsin. Hani için daha rahat olsun. Onun bir kısa yolu yok. Yani onları bulmak zorundayız gençler. Ama, e, yüzde doksan dokuz bu ifade genelde en büyük değerden gelecektir diyorum. on birinci soru, dairesel bir pistin çevresini sabit hızlarla koşan iki koşucudan birincisi on iki dakika, diğeri on beş dakikada bir tur atıyormuş. Bu pistin çevresini aynı anda, aynı yönde, aynı noktadan tur atmaya başlayan bu iki koşucunun bir kere ilk kez yan yana geldikleri nokta tabii ki de bu on iki ile on beşin en küçük ortak katı olacak. Bakalım, ikisi çünkü aynı anda gelecek ya. Bunu ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir, beş. Burada da beşe böldüm bir. dört kere üç, on iki çarpı beşten ne olacaktır gençler? altmış dakika. altmış dakika sonra ilk kez bir araya geldiler.
Diyor ki üçüncü kez yan yana geldiklerinde, o zaman ikinci kez burada, üçüncü kez burada olduğu için bu arada bir altmış dakika geçti. Bu arada bir altmış dakika geçti. Toplamda yüz yirmi dakika geçti. Ee, hızlı olan koşucu tabii ki de on iki dakikada bitiren koşucu. Çünkü dakikası daha az. Kaç tur atmıştır diyor. Hemen yüz yirmiyi on ikiye böldüğümde kaç tur attığını görüyorum gençler. on tur attığını gördüm. on birinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, testin son sorusunda hemen bakalım. Dijital eşit kollu terazi var sağ kefesine. Diyor ki her seferinde altı kilogramlık cisimlerden üçer adet. E, sol kefesine ise on kilogramlık cisimlerden ikişer adet koyuluyormuş. Terazinin sağ ve sol kefesi denge durumunda gelince bir kere bunların eşit olması gerekiyor. En az sayıda cisim kefelere konulmuştur. Terazinin göstergesi en az kaç kilogramı gösteriyor? Dikkat etmemiz gereken nokta şu: bir taneye bakmayacaksın. İkisi de aynı anda olacak. Peki pardon, hemen bu ifadeye baktığımda altı kilogramlıkta dedim ki üçer tane, üçer adet altı çarpı üç burada on sekiz kilogram. Diğerinde de on çarpı ikiden yirmi kilogram oldu. Hemen on sekiz ile yirminin ekokunu bulmaya çalışalım. Bu ifadeye baktım iki, dokuz, on, ikiye böldüm beş, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir, beşe böldüm bir, dört, on iki, otuz altı, yüz seksen yaptı. E, yüz seksen de diğer tarafta var. Sakın yüz sekseni işaretleme. üç yüz altmış oldu. on ikinci sorumuzun cevabı D seçeneği dedik. Evet gençler, bu test de burada bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.